Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. Selam olmadan olur mu kelam?
Olmaz.
Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. Selam demeden yazar mı kalem?
Yazmaz.
Bir ortama girince ilk sözün selam olsun. Orada bulunanların gönülleri hoş olsun. Selam güvenlik demek. Duyanlara selamet, müminlerin huzuru birbirine emanet. Birbirine, birbirine, birbirine emanet. Herkese selam vermek peygamberin adeti, güzel karşılık vermek Kur'an'ın bir ayeti, Kur'an'ın bir ayeti, Kur'an'ın bir ayeti. Herkese selam ver, selamını al. Her an esenlikle, tebessümle kal. Tebessümle kal, tebessümle kal. Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. Selam olmadan olur mu kelam? Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. Selam olmadan olur mu kelam?
Olmaz.
Konuşmaya başlarken, mektup mesaj yazarken selamun aleykümdür müminin parolası. Parolayı ver, parolayı al. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. Selam olmadan olur mu kelam? Selam, selam, selam. Selam, selam, selam. Selam olmadan olur mu kelam?
Olmaz.